Albert Einstein hayatı. bin sekiz yüz yetmiş dokuz yılında Almanya'da doğdu. Henüz bir yaşındayken Münih'e ailesiyle birlikte taşındı. Babasının beş yaşındayken kendisine verdiği pusulayla bilime merakı başlamış, sonraki yıllarda devam etmiştir. dokuz yaşında başladığı okulda, bazı derslerde geride kalırken, bazılarında başarılı olmuştur. Başarılı olduğu dersler arasında matematik yer almıştır. on iki yaşında, amcasının verdiği cebir kitabını hatim etmesiyle ilerleyen dönemlerde yakalayacağı başarıların sinyalini verdi. Ailesinin ekonomik durumunun kötüye gitmesi, Albert'in İtalya'ya taşınmasına neden oldu. bin sekiz yüz doksan altı yılında vatandaşlıktan çıkan Einstein, bin dokuz yüz bir yılına kadar vatansız kalmıştır. Üniversite hayatında felsefe konularına ilgi duyan Einstein, aynı zamanda bilimsel konuları dikkate almaya başladı. Ancak üniversitedeki profesörlerle yeteri kadar iyi olmayan bir ilişkisi vardı. bin dokuz yüz beş yılından sonrayı hayatı daha iyiye doğru giden Einstein çeşitli üniversitelerde bilim insanı unvanıyla dersler vermeye başladı. Sonrasındaki yıllarda çalışmalarını sürdürdü ve bin dokuz yüz yirmi bir yılında Nobel Fizik Ödülü aldı, bin dokuz yüz yetmiş altı yılında yaşamını kaybetti.